Aa, gitti, gitti. Kızlarımı kaçırıverdiler. Boğamı kaçırıverdiler. Ne yapacağım ben onlarsız şimdi?
Dürüyem kız. Kim kaçırdı kızları kızların dörde budaya?
İneklerimi çalıverdiler be. İneklerimi çaldılar.
Abo! Kim kaçırmış lan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum ben. Gitti.
Dürüyen, İskender'in çişi geldi. Ee, anahtarı gönderiversen de ben de aşağı inip iyice anlayıversen durumu.
Kızlar gitti, gitti, gitti.
Lan buldunuz bana kızı. Ne bu haliniz?
Bulduk da dedi.
Lan ne bağırıp duruyorsunuz? Sanki canından can gitmiş. Tövbe tövbe.
Gitti baba, gitti, gitti.
Lan ne gitti? Anlatsınız bana.
Ana, anahtarı versene.
Ya Halime, Dürüye'nin iki ineğiyle bir boğası çalınıverdi. Haberin yok mu? Ya, abo ya.
Abo! Abo! Gitti on beş bin gayme.
Ya Dide sen de her şeyi nakde çeviriyorsun. Onlar bizim kardeşimiz gibi.
Ya.
E hangiler çalmış la?
Gitti, Yasemin gitti. Güldanem gitti. Boğam gitti, Poyraz'ım gitti.
Ben ne diyorum? Polis mi gitti? Lan vay, ta embesillerini çalmışlar gari.
Dürüyen. Dürüyen. Lan?
Çek lan.
Ne işin var sen burada? Ne oldu?
Dokunma lan.
Şimdi Nazife'den öğrendim.
İneklerimi çalıverdiler, ineklerimi.
Gördün mü yapanlar sen?
Yok be, görmedim, görmedim. Kör olasıcıklar çalıvermiş.
Lan kör olsun lan gari. Körlüğün ne demek olduğunu az buçuk ben bilirim gari.
Lan nereden çıktı bu uğursuzluğa ya?
Hah, ben de onu deyip durum. Hiç olmazdı bizim köyde böyle şeyler. Emme sen geldikten sonra olaylar başlayıverdi. Artık uğursuzluk kimdeyse.
Voltaj düşük. Sen ne deyip durun, ne demeye getirin bakayım?
Bizim köyde sen gelmeden önce böyle bir uğursuzluk yoktu demeye getiriyorum gari.
Ne şimdi dalı vereceğim sana var ya.
İndir lan elini, indir. İndir lan elini.
Yeter, yeter durun be. Destur diyor. Aa, zaten üstümdeler. Yeter be. İneklerimi çalıvermişler zaten. Hadi be Duran git sen, hadi.
Gidiyorum Dürüye, gidiyorum emme.
Biliyorum, biliyorum. Benim hatırım için gidiyorsun değil mi?
Ha.
Şuna bak ya. Şuna bak, bu mübarek günde kalkmış gelmiş. Dürüye'nin kızlarının kaçırıldığı günde mavra yapıyor.
Abi biz atlayalım jipe.
Hı.
Gidelim bakalım, belki yakalarız hırsızlara.
Hı.
Lan, lan ağırın kapısına kamyonu dayadıydılar.
Yenge, plakasını alabildin mi?
Alamadım lan. Kör olasıcıkların plakasını alamadım ben.
Nasip. Gel biz seninle bir tur atıp bakalım şu kör olasıcıklara.
Bakalım. Bakalım abi hadi.
Bakalım biz onunla.
Hadi.
Dürüye!
Yetiş Dürüye, yetiş!
Dürüye!
Yetiş!
Ne var, ne oluyor? Kız, ne oluyor mu?
Yandık Dürüye. Yandık Dürüye, yandık!
Ne oldu kız?
Bizim herifleri soyuvermişler ya.
Değil mi kız?
Abo!
Nasıl?
Dün gece kayfede.
Abba! Kız, kız benim, benim inekleri de çalıverdiler.
Abo!
Kız ne vakit çalıverdiler inekleri.
Ne zaman kız? Dün gece Ayşem, dün gece.
Amanın!
Amanın.
Lan bitsin be, bitsin be! Lan burayı da gargar hamamına çevirdiniz gari. Tövbe tövbe. Çıkın gari. Tövbe tövbe tövbe.
Allah kahretsin onu.
Kızlarım gitti kızlarım.